Çok güzel bir.
Aa, ben gidecektim. Ay unutmuşum ya. Neyse şunu anahtarlıklara vereyim. Kanka.
Efendim ya, köpeğimi arıyordum, kaybolmuş.
Benimki de kaybolmuş ikizi şeyi. Neydi ismini hatırlamıyorum şu an. Her neyse kanka şey diyecektim ben. Bir yere gideceğim. <laughs> Bir yere gideceğim de anahtarı evimkini sana verebilir miyim?
Tamam kanka, olur.
Tamam al şunu.
Ver kanka. Sağ ol.
Al kanka görüşürüz.
Hadi. Ben şu evine bakayım. Siz ne haber?
Sen girme.
Siz ne yapıyorsunuz? Kimsiniz siz? Muli, Karam, Kofi. Bir ses mi geldi lan? Allah, duyamadım.
Dur. Lan şerefsiz, ben senin evin arkasından izliyorum. Evime girme lan.
Ay benim arkasına bakıyor. Bakıyorum, orada mısın?
Aşkım.
Yalancı. Yalancı inat köpek. Sen buradan gittin oğlum. Seni şuradan izleyeyim. Acaba kimi gönderdi? Nerede bu ya? Bir tane adam gelecek dedi. Gelmedi 2 saat bu adam. Daha döveceğim ben bu gelen adamı.
Evet.
Neyse ben şuradaki eve gireyim. Eşyalarımı alayım şöyle. Suyumu, tasmamı alayım. Köpeğimi gezdirmek istemiyorum. Köpeğimin eşyalarını koyayım.
Efendim merhaba. Efendim. Efendim.
Efendim, siz kimsiniz?
Beni Ateş Bey yolladı.
Evet.
Şey yapacakmışım şu köşeye. Bakkal.
Tamam, siz de yapın.
Tamam.
Dur bir lan, o adam nasıl uçuyor?
Şimdi oyun oyunlar için arkam isminiz ne?
Siz nasıl uçuyorsunuz?
Arkamdaki köpek sayesinde efendim.
Ha, tamam.
Ha bu arada isminiz neydi? Tanışmadık.
Benim adım Piyopa.
Ha Piyopa Bey. Ateş Bey sizden bahsetmişti azıcık.
Azıcık ne lan?
Yani biraz bahsetmişti.
Tamam. Bu adam da salak ya. Gel. Gel gidiyoruz.
Efendim bak salak dediniz duydum. Ona göre.
Üf, gezdireyim şunu. Gel küçükçe.
Şşt, şşt, şşt. İnşaatçı.
Efendim.
Biz biraz geziyoruz. Sen buralara göz kulak ol. Gel küçük küçük.
Tamam efendim, atlara bakarım ben.
Gel küçük küçük. Küçük küçük gel küçük küçük.
Ne olur Ben bağlı onun ismi neydi? Ha, Piyopa, Piyo. Piyopa. Garip bir isim. Ateş Bey gel iyi bir isim. Piyopa ne alaka? Abicim yani.
Anne tarafı Rus olduğu için böyle koymuşlar. Salak ya. Sana ne oğlum?
Piyopa. Ateş Bey'le konuşuyorum. Neyse, Ateş Bey sanırım
Amına koydum. Ben senin amına koyacağım, bekle sen.
Sanırım
Ben boksörüm.
Ateş Bey şey yaptıracaktı bana. Aa doğru, Ateş Bey bana şey yaptıracaktı. Berber doğru ama ben şimdi yapmam.
Sen bana laf atarken bir anda benim boksör olduğumu hatırlayıp laf atmayı kesmişsin.
Ay zaten bu da bizim Ateş Bey. Ben Ateş Bey kullanıyorum gittim. Ben öyle duyarsınız Allah Allah. Ne yapayım?
Ben senin ağzını sıçacağım, bekle sen.
Evet. 2 km metre değil mi Ateş Bey? Evet. Ay evet. Tamam Ateş Bey. Şey bir de sandık yani şey eklersen gizli bir tane de şey seviniriz. Hırsızlar girsin diye. Ha, tamam Ateş Bey. Eklerim. Siz isterseniz.
Ateş. Bu şeyi getirmiştim ha.
Şurada koltuk ekleyeyim. Bir müşteri gelirse diye Ateş Bey'in sonuçta burası diyor.
Puk. Şşt, sen benim arkamdan konuşuyorsun. Hayatta kalmaya geç, seni dövmüşüm.
Aa efendim hayır. Efendim ne diyorsunuz? Ben Ateş Bey'den. Dayım. Lan ya.
Bekle, ben şu kapıyı yerine takayım. Bekle.
Efendim dokunma, insanlar takılır. Ne yapıyorsunuz efendim? Hayır.
Murat, seni dövmüşüm.
Hayır efendim yapmayın.
Murat. Sen bir daha bana artistlik tasarsan senin amın. Tamam mı?
Abi tamam.
Ben seni izleyeceğim, tamam mı buradan? İzliyorum seni.
Bilseydim Ateş Bey'e Gitmez lazım. Size Ateş Bey söyleyeceğim.
Ateş Bey'i de döverim senin.
Öyle.
Öl lan.
Ay. Tamam tamam tamam, bir canım var.
Şşt,
Vallahi bir canım.
adam ol. Döverim seni. Ah. Şöyle eve gireyim ben bu adamların nereden?
Allah ya. Abi ben şimdi evin işlerini bitirdim.
Ha.
Çıkacağım birazdan.
Efendim ne bağırıyorsun?
Abi ben şimdi bitirdim işleri, tamam mı?
Bağır bağır. Evet.
Ben işleri bitirdim. Ve eşyaları yapacağım.
Tamam.
Koyacağım. Sonra Ateş Bey gelecek. Gideceğim ben.
Berberi yap berberi.
O konuda değil efendim. Ben berber uzman değilim. Üzgünüm.
Berberi yap.
Tamam.
Vurmuşum şakacıktan.
Ay efendim ne yapıyorsun?
Vur lan. Berberi yap ya. Lan lan ismin ne oldu? İsmin ne oldu?
Aa.
Yarranda ismin. İsmin yarranda.
<laughs> Durdurdun mu? Dur değil.
Beyefendi isminiz yarra.
Efendim ne yapabilirim? Ne bakayım?
Allah. Neyse ben şu ateşin evine gireyim. Anahtarı da bendeydi.
Efendim Ateş Bey dedi ki kimse evime girmesin.
Ateş benim kuzenim. Buna seslenemiyorsun bana artık şu an. Duymuyorum ben seni.
Ay umarım Ateş Bey'in evine girmez. Ama Ateş Bey söylemiştir girmez.
Şöyle ateş de ne zaman gelecek ya? Akşam oldu ya. Şöyle özel sopamı aldım.
Şimdi ben buraları dolduracağım Ateş Bey. Sonra siz içlerini yapacaksınız değil mi? Evet. Evet. Sen dediğin gibi.
Ya bunlar ne konuşuyor ya? Ben içeri gireyim bir.
Evet Ateş Bey, ben o zaman şimdi burayı yaptıktan sonra size sağlayacağım. Siz içini doldur.
Dur dur dur. Gidiyormuş işler.
Evet, bir saniye Ateş Bey. Şimdi yapıyorum şuraları da efendim. Ateş Bey,
Yok.
siz içini yaparsınız. Ateş Bey konuşuyorum Bey. Evet tamam, ben o zaman çıkıyorum. Siz gelirsiniz.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz lan.
Yukarıdayım, yukarıda.
Akşam oldu ya. Ateş nerede kaldı ya?
Seni aramışım. Başlat.
Alo. Alo kimsin acaba?
Hadi başla.
Alo kimsin acaba?
Benim ben kanka.
Ne yapıyorsun?
Ben mi?
Aha.
Geleceğim birazdan ya.
Hı, tamam. Bekliyorum. Aa gördüm seni.
Bekle. Gelme sakın. Baksana kankam bana ne hediye etti? Şeyi. Şunu saklayacağım.
Neyi göster? O ne?
Ya peki. Aha.
Kanka uyuma vakti.
Tamam kanka sonra uyu, ben işim var. Yok. Uyumadım ya.
Of.
Çok yoruldum.
Muah, muah. Ana ben köpeğimi unuttum. Lan köpeğimi unuttum. Köpeğim. Köpeğim. Murat sen beni Murat. Köpeğim. Neredesin?
Aa, kimin köpeği?
Köpeğim. Aa, Murat arayayım. Murat.
Kanka buradaki köpek senin mi?
Bir geleyim bekle, koordinat at.
Şeyi.
Koordinat at.
34. Sen benim evimin bahçesine dal.
Tamam. Niye kalın ses konuşuyorum?
Kanka bu köpek senin mi? Turunculu şey tasma falan var.
Evet o benim. Ya köpeğim, ben seni nasıl unuturum?
Seninki tabii bunun.
Muah.
Tabii seninki bunun benim.
Allah'tan seninki bir tane, benimki iki tane. Bunu da kaybetseydim kendimi öldürürdüm.
Şuradaki benim.
Köyde 3 tane köpek kayboldu. 2 benim, bir senin.
Acaba kim buzluyor bu köpeklerimizi yeter?
Evet ya, onu bulmalı. Ben onu ringe çıkarıp annesini...
<laughs> Sesini de öyle şakacı sesini yapmana hiç gerek yok kankacığım.
Kanka sesimi kalınlaştırıyorum ki sanki başkası demiş gibi oluyor. <laughs>
Hadi atlara yarışa. Aa, yağmur başladı. Uf.
Üf ya.
Uf ya, atlarla dışarı çıkacaktık.
Neyse kanka, bende şemsiye var. Sana şemsiye vereyim mi?
Kanka bana tamam gel.
Bekle, bu evde şemsiye oluyor. Her şey oluyor bu evde. Evet bak şemsiye buldum.
Kanka bu arada bakkalı ben yöneteceğim. Sen diğer şeyleri yönetirsin.
Berberi ben yönetirim ya. Berbere yapacaklardı.
Markette yapılacak. Onu ben yöneteceğim. Bir de
Sen neredesin kanka? Ha. Al kanka bu şey. Şemsiyen senin. Bu senin şemsiyen. Al şunu.
Şemsiye gibi kullan. Kanka beni de alsaydın arkana.
Sen beyaz atın veya şeyini binsene. Beyaz atını binsene.
Ben de Beyazıt'ımı bin beş. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Evet.
12 dakika sınırına geldik. O yüzden arkadaşlar part 3 biraz geç gelebilir. Çünkü kuzenim farklı evde yaşadığı için o şey onun evi benim üst
Pardon. Arkadaşlar hepinize görüşürüz işte.
işte arkadaşlar olduğu için gelemeyecek, her gün gelemediği için arada bir video açacağız.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim mi?
Bu
Neredesiniz? Size bir şey diyeyim mi? Atımı sattım. Ama yeni at alacağım, çaktırmayın.
arkadaşlar benim iki köpeğimi kim çaldığını biliyorum ama bunu videoda bilmeyeceğiz.
Sat.
Evet, kimin çaldığını.
Benim de atımı çaldılar birini. Diğerini ben sattım. Yeni at alacağım.
Evet arkadaşlar, part 3 geç geleceği için hadi görüşürüz. Aa, bu arada 14 dakika oluyormuş. Görüşürüz arkadaşlar.